Allah'ın 99 ismi hakkında bilgi verir misiniz? Hazreti Peygamber bir hadislerinde, Yüce Allah'ın 99 isminden söz ederek bu isimleri sayan ve ezberleyen kimselerin cennete gireceğini haber vermiştir. Hadislerde geçen saymak, ihsa ve ezberlemek, hıfz ile maksat Allah'ı güzel isimleriyle tanımak ve ona iman, ibadet ve itaat etmektir. Allah'ın isimleri 99 ile sınırlı olmayıp bunların dışında başka isimleri de vardır. Söz konusu hadiste 99 sayısının zikredilmesi, sınırlama anlamında değil, bu isimlerin Allah'ın en meşhur isimleri olması sebebiyledir. Tirmizi ve İbn Mace'nin rivayet ettikleri hadiste bu 99 isim tek tek sayılmıştır. Bu isimler şunlardır: Allah, Rahman, esirgeyen, Rahim, bağışlayan, Melik, buyrukları tutulan, Kuddus, noksanlıklardan arınmış, Selam, yarattıklarını selamette kılan, Mümin, inananları güvenlikte kılan, Müheymin, hükmü altına alan, Aziz, Ulu, Galip, Cebbar, dilediğini zorla yaptırma gücüne sahip olan, Mütekebbir, yegane büyük, Halik, yaratıcı, Bari, eksiksiz yaratan, Musavvir, her şeye şekil veren, Gaffar, günahları örtücü, mağfireti bol, Kahhar, İsyankarları kahreden, Vehhab, karşılıksız veren, Rezzak, rızık veren, Fettah, hayır kapılarını açan, Alim, her şeyi bilen, Kabız, daraltma gücüne sahip, ruhları kabzeden, can alan, Basıt, rızkı genişleten, ömürleri uzatan, Hafıd, kafirleri alçaltan, Rafi, müminleri yükselten, Muiz, yücelten, aziz kılan, Müzil, değersiz kılan, Semi, işiten, Basir, gören, Hakem, hükmedici, iyiyi kötüden ayırt edici, Ad, adaletli, Latif, kullarına lütfeden, Habir, her şeyden haberdar, Halim, yumuşaklık sahibi, Azim, azametli olan, Gafur, çok affedici, Şekur, az amele bile çok sevap veren, Ali, yüce, yüceltici, Kebir, büyük, Hafiz, koruyucu, Mugit, bedenlerin ve ruhların gıdasını yaratıp veren, Hasip, hesaba çeken, Celil, yücelik sıfatları bulunan, Kerim, çok cömert, Rakib, gözeten, Mücib, duaları kabul eden, Vasi, ilmi ve rahmeti geniş, Hakim, hikmet sahibi, Vedud, müminleri seven, Mecid, şerefi yüksek, Bais, öldükten sonra dirilten ve peygamber gönderen, Şehit, her şeye şahit olan, Hak, hakkın kendisi, Vekil, kulların işlerini yerine getiren, Kavi, güçlü, kuvvetli, Metin, güçlü, kudretli, Veli, müminlere dost ve yardımcı, Hamid, övgüye layık, Muhsi, her şeyi sayan, bilen, Mübdi, her şeyi yokluktan çıkaran, Muid, öldürüp yeniden dirilten, Muhyi, hayat veren, dirilten, Mümit, öldüren, Hay, diri, Kayyum, Her şeyi ayakta tutan, Vacid, istediğini istediği anda bulan, Macid, şanı yüce ve keremi çok, Vahid, bir, Samed, muhtaç olmayan. Kadir, kudret sahibi, Muktedir, her şeye gücü yeten, Mukaddim, istediğini öne alan, Muahhir, geri bırakan, evvel, başlangıcı olmayan, ahir, sonu olmayan, zahir, varlığı açık olan, batın, zat ve mahiyeti gizli olan, vali, sahip, müteali, noksanlıklardan yüce, ber, iyiliği çok, tevvab, tövbeleri kabul edici, müntakim, asilerden intikam alan, afüv, affedici. Rauf, şefkati çok, Malikül Mülk, mülkün gerçek sahibi, Zülcelali ve Eleram, ululuk ve ikram sahibi, Muksit, adaletli. Cami, birbirine zıt şeyleri bir araya getirebilen, gani, zengin, kimseye muhtaç olmayan, muni, dilediğini muhtaç olmaktan kurtaran, mani, istediği şeylere engel olan, dar, dilediğini zarara sokan, nafi, dilediğine fayda veren, nur, aydınlatan, hadi, hidayete erdiren, bedi, çok güzel yaratan, baki, varlığı sürekli olan, varis, mülkün gerçek sahibi, reşit. Yol gösterici, sabur, çok sabırlı.